Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle asgari ücret ne kadar olmalı bu konuyu konuşalım istiyorum. Bu konudaki kendi fikirlerimi, kendi düşüncelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Ülkemizde her yıl bunun tartışması yapılır. Yok %5 zam olsun, %10 zam olsun, %4 artı 4 zam olsun, 2300 lira olsun, 2500 lira olsun, 3000 lira olsun gibi. Öncelikle bu videoda bahsettiğim şeylerden sonra işte yok o kadar olur mu, yok şöyle olur mu, yok böyle olur mu diyecek, itiraz edecek arkadaşlar için aşağıya bir videonun linkini koyuyorum. Ülkemizdeki israfın boyutlarını anlatan bir video. Sevgili Haluk Tatar hocamızın bir videosu. O videoyu izledikten sonra emin olun bana hak vereceksiniz. Ülkemize israf edilen paralarla yeni bir ülkenin dahi kurulabileceğini anlayabilirsiniz. Bunun farkına varacaksınız. Ki bu da böyle çok muhteşem, böyle kusursuz, eksiksiz bir video da değil. Ülkemize yaşanan israfın medyaya yansıyan kısmının %1'lik kısmının falan yani anlatıldığı bir video. Dediğim gibi bu videonun altına link olarak bırakacağım. Onu izlemeyi unutmayın. Bu olayı çok da siyasileştirmek istemiyorum. Çünkü bu israf ülkemize her zaman vardı. Ancak mesele biz bu israfa göz yumdukça, biz bu israfa itiraz etmedikçe bu israfın boyutlarının giderek artması, katlanması. Asıl mevzumuza geçelim. Asgari ücret ne kadar olmalı? Ben bu videoda net bir rakam söylemeyeceğim. O rakamı sizden bekliyorum. Şu anki günümüz koşullarından işte Ağustos 2020 tarihiyle bu söylediklerimi kaç lirayla yapabilirsiniz? Bunu bir aşağıya yorum olarak bırakın. Ben de merak ediyorum, bakalım insanca yaşamanın bedeli kaç liraymış? İnsan dediğimiz şey varlık, oldukça değerli bir varlık. Dünyada hiçbir yatırım aracı yoktur ki insan kadar değerli olsun. Atıyorum altına yatırım yaptınız, gümüşe şuna buna yatırım yaptınız. Hiçbir yatırım aracı size %500, %1000, %10.000 şey kazandırmaz, para kazandırmaz. Ancak insan dediğimiz varlık 19 yılda yetişen, anne karnındaki süreyi de sayarsak, üretime geçmesi 19 yıl zaman alan, ancak bu 19 yılın sonrasında sizin ona verdiğiniz her 1 lira için belki 10 kat, belki 100 kat, 100 kat, belki 1000 kat size geri dönüş yapabilecek bu potansiyel olan bir varlık. Dolayısıyla bu kadar değerli bir cevherin, bu kadar değerli bir varlığın, madenin değil, israf edilmemesi lazım.
Bu madene, yani insana eğer sen gözün gibi bakarsan, ona yeterli değeri verirsen, emin olun onun da sana geri dönüşü muhteşem olacaktır. Hepimiz az çok duymuşuzdur. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır. Nedir bunlar? İnsanların öncelikle en temel ihtiyaçları vardır. Asgari ücret dediğimiz zaman zaten ülkemizdeki en beceriksiz, en salak, en gerizekalı insanın yaptığı iş sonucunda kazandığı para anlamına gelir. Bu da nedir? Ülkemizdeki eğitim kalitesi en düşük insan kimdir? Herhalde tahminimce şeydir. İlkokul mezunu bir insandır veya ilkokuldan dahi mezun olamamış insandır. Hani benim annem babam da ilkokul mezunu. Ancak iyi kötü belli başlı bir meziyetleri var. Bu sayede asgari ücretli olsa kazanabiliyorlar. Ancak dediğim gibi ülkemizde ne yazık ki asgari ücretle çalışması gereken kesim çok böyle becerileri, yetenekleri düşük olan insanlar olması gerekirken üniversite mezunlarının dahi asgari ücret aldı. Hatta pek çoğunun asgari ücretle dahi iş bulamadığı bir ortamdayız. Dolayısıyla asgari ücreti aslında böyle gözümüze aman aman büyütmemize gerek yok. Oldukça düşük, en temel ihtiyaçları karşılayacak düzeyde bir maaş olması gerekir. Bu maaş da nedir? Atıyorum bir insan yaşıyor. Bu insanın yaşaması için en temel gereksinimler nedir? Öncelikle bir eve ihtiyacı var. Yani asgari ücretli bir kişi evinin ihtiyaçlarını karşılayabilmeli. Yani ev kirasını verebilmeli. Elektrik, su, gaz, doğalgaz, internet ve benzeri gibi faturalarını rahatça ödeyebilmeli. Bunun yanı sıra beslenmek. Bir insanın sağlıklı olarak beslenebilmesi için, hayatını doğru düzgün bir şekilde idame ettirebilmesi için alması gereken çeşitli gıdalar, besinler vardır. İşte nedir bu? Atıyorum haftada 1 kilo et, 1 kilo tavuk, 1 kilo balık veya ne bileyim 3 kilo domates, 5 kilo fasulye falan. Bunu diyetisyenler daha iyi bilir. Bir insanın aylık olarak alması gereken belli başlı vitaminler vardır. Bu vitaminleri de alabileceğim ideal gıdalar vardır. Bu gıdaların herhangi bir şekilde sorun yaşamadan alabilmesi lazım ki bu gıdalar da şey değil, hani böyle markette gördüğünüz 2 haftalık 3 hafta beklemiş, ne bileyim artık çürümeye yüz tutmuş salatalık domates değil. Gerçekten dalından koparılmış en fazla 3-4 gün içerisinde tüketiciye sunulmuş ürünler olması gerekir. Neyse. Gıda böyle. İşte kirayı, elektrik, su, gaz faturaları söyledik. Bunun yanı sıra en azından haftada bir kez bir sinema olsun, tiyatro olsun, ne bileyim piknik olsun, bunları yapabilecek düzeyde bir gelire sahip olması lazım. Kendi ailesini geçindirebilecek, çocuğunun eğitim masraflarını karşılayabilecek bir paraya şey yapması lazım, sahip olması gerekir.
Bunun yanı sıra işte asgari ücretli dediğimiz insan işte 5-6 yılda bir veya 7-8 yılda bir bir yurt dışını görebilecek, hani hayatında işte 3 kere 5 kere yurt dışına çıkabilecek bir gelire sahip olması gerekir. Çünkü şöyle düşünün. Siz günde 8 saat 10 saat çalışıyorsunuz. 2 saat yolda git gelle geçiyor. Bunun üstüne eklediğim zaman 10 saat süre yapıyor ki çok çok daha kötü durumda olan insanlar var. 8 saat uykuyla kattığımız zaman günde 18 saat yapıyor. İşte 1 saat 2 saat yemek şuydu buydu onu da kattığın zaman senin günde bir asgari ücretlinin günde 20 saatin tamamen farklı işlere gidiyor. Hani kendisi için ayırdığı işlere değil, başkaları için yapmak zorunda olduğu şeyler için zamanı gidiyor. Geriye kalıyor 4 saatin. Yani günün 6'da biri, 6'da birini sadece 6'da birini kendisine ayırabiliyor. Yani düşününce gerçekten çok çok az bir miktar. Yani insan bunu düşününce çok zoruna gidiyor insanın. Ve düşününce 100 yıl ömrü olan bir insan 6'da bir ömrünü sadece kendine ayırabiliyorken 100 yıllık ömrü olan bir insan ne kadar yaşayabilir? Yani ne kadar zamanını, kaç yılını kendisine ayırabiliyor? Gerçekten çok dehşete düşürücü bir şey. Bu yüzden bu kadar fedakarlık yapan bir insan, hatta bu fedakarlığın aslında düşürülmesi gerek de neyse, bu kadar fedakarlık yapan bir insanın iyi kötü de olsa diyeyim, ihtiyaçlarını giderebilecek bir paraya ihtiyacı var. Dediğim gibi en temel ihtiyaçlarını karşılayacak, ayda bir veya 2 ayda bir şehir dışına gezi yapabilecek, haftada bir tiyatroydu, şuydu buydu, sinemaydı gidebilecek, 4-5 yılda bir de yurt dışına çıkıp bir haftalık, 2 haftalık bir tatil yapabilecek bir gelire sahip olması gerekir. Bu arada bu yurt dışına çıkacak, işte tatil yapacak dediğim de hani gitsin böyle 5 yıldızlı otellerde kalsın, böyle aman aman yiyecekler yesin falan da değil. Makul ücretlerle hani 3 yıldızlı başını yastığa rahat rahat bir şekilde koyabileceği, işte ne bileyim ülkesinde ne yiyorsa iyi kötü yurt dışında da bunları bulabileceği, yiyebileceği bir maaş alması gerektiğini düşünüyorum. Peki sizce bu maaş günümüz Türkiye'sinde kaç liradır? Yani asgari ücret size göre kaç lira olması gerekir? Bir de şöyle bir durum var. Hep denir ya %5 zam, %5 gelsin, %10 şey olsun, 3000 lira olsun, 5000 lira olsun. Bu da aslında bana çok komik geliyor. Neden derseniz, diyelim ki değil, bu her zaman olan bir şey.
Asgari ücretin %10 zam geliyor. Ancak elektrik, su, doğalgaz gibi çeşitli ürünlerin çeşitli faturalara, ihtiyaçlarımıza %30, %40 zam geliyor. Bunun ne anlamı kaldı o zaman? Atıyorum bir gıda ürünü alıyorsun. 2019 yılında 10 lira, 2020'ye geldiğimiz zaman 12 lira, 13 lira. %20, %30 zam mı olmuş? Yani senin aldığın o %10'luk asgari şey, %10'luk zam asgari ücreti hiçbir şey ifade etmiyor ki. Hani atıyorum senin asgari ücretin 10 bin lira olsa, 100 bin lira olsa bir an bir şey ifade etmeyecek ki. Çünkü sen 10 bin lira asgari ücretin olsa ne bileyim doğalgaza %300 zam gelecek, elektriğe %500 zam gelecek, işte internet %900 zamlanacak, şu yüzde bilmem kaç zamlanacak. Dolayısıyla burada asıl mesele asgari ücrete gelecek zam değil, enflasyonun üzerinde olan bir miktarda zam yapılması ve ülkede gerçekleşen zamların da enflasyon oranını aşmayacak bir şekilde zamlanması gerekir. Atıyorum siz asgari ücrete %12 zam mı aldınız? Elektrik, su, doğalgaz, gıda ve benzeri ürünlerin %10'un üzerinde herhangi bir şekilde zam almaması gerekir. Aksi takdirde dediğim gibi milyar dolar da alsanız, trilyon dolar da alsanız hani hiçbir şekilde anlam ifade etmeyecek. Bunlar sürekli olarak sizin karşınıza çeşitli şekillerde zam olarak karşınıza gelecek. Parayı bir kol alacak, cebinize koyacak. Siz daha o paraya dokunamadan başka bir kol gelecek, o parayı cebinizden alacak. Dolayısıyla sizin olmayan bir para üzerinden işte şu kadar olsun, bu kadar olsun diye muhabbet etmemiz oldukça saçma. Neyse, bunu da belirttiğime göre şunu merak ediyorum. Asgari ücret sizce günümüz Türkiye'sinde bu bahsettiğim koşullar altında kaç lira olmalı? Yani insanca yaşamanın bedeli sizce kaç lira olmalı? Bunu gerçekten merak ediyorum. Neyse, yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.